Merhaba sevgili boğa burçları. Yükseleni ve ay burcu boğa olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Bugün Rabbim öncelikle her şeyin sağlıklısını ve güzelini nasip etsin hakkımızda. Bugün Boğa burcu 15-30 Haziran bakımı yapacağım canlarım. Bakalım Boğa burçlarını nasıl bir enerji bekliyor? Neler olacak boğalarda, buna bakacağız. Şimdi güzel enerjimizde hiç vakit kaybetmeden kartlarımızı enerji kartıyla başlayacağım çekmeye. Bakalım boğa ve yükselen boğalarda nasıl bir değişiklikler var, neler olacak. Kahvede kapattım size canlar. Kahvemizi şöyle kenara alalım. Öncelikle enerji kartımızla başlayalım. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor boğa, yükselen boğaları. Bu kart kendini attı, hemen bakacağım. Taviz vermemek, takdir toplamak, saygınlık kazanmak, tahammül seviyesinin düşük olması. Biraz sabırsızlanacağınız bir dönemden bahsediyor. Biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Biliyorsunuz işte ayın 4'ünde Yay burcunda bir ay tutulması oldu. Bu ay tutulması hepimizi etkileyebilecek bir enerjidir. Dikkatli olmanızda fayda var. Sinirlerinize hakim olun sevgili boğalar. Kolay kolay sinirlenmez boğa burçları ama işte sinirlendiği zaman da boğalar çok fena yakıcı olurlar. Sinirlendirmeyelim boğaları. Onlar da sinirlenmesinler. Taviz vermeyeceğin bir enerji var diyor. Yani kolay kolay pes etmeyeceğin ve inada bineceğin bir enerji. Boğanın inadı çok fenadır. Boğaları severim biliyorsunuz. Toprakları ben çok seviyorum. Boğa burçları çok sakin, ağırbaşlı, kesinlikle rahatsız edilmeyi ve rahatsız etmeyi sevmeyen burçlardır. Boğayı zorlamasan geri cevap vermez, kavgalara fazla girişmez, sakin karakterli ve kibar burçlardır. Boğa burcunu Venüs yönetiyor. Güzellik aşığıdır boğalar. Aa, bu kartlara bak, gördün mü? Bu dönen kartların hepsini çıkaracağım. Şimdi bakalım boğa ve yükselen boğalarda neler var? Ne gibi değişiklikler bekliyor boğaları? Evet, bu arada arkadaşlar emeğe saygı olarak kanalıma abone olarak izlemenizi rica ediyorum. Ben bir emek sarf ediyorum güzellerim. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız, videolarımı izledikten sonra bir beğeni atar, bir yorum atarsanız tabii ki beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Empati ve emeğe saygı canlar. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Bilginiz olsun. Vakit buldukça vallahi gece yarısı da olsa ben okuyorum yorumları. Çünkü ben seviyorum ya sizi. Gerçekten çok seviyorum.
İşimi severek yapıyorum canlarım. Bu arada benden bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanlar alın, uymayanları geri evrene iade edin. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, benden bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet. Videoların alt kısmında zaten WhatsApp iletişim numaramı ve Instagram adresimi etiketliyorum. Bakımlarımı görüntülü yapıyorum WhatsApp'tan. Bu enerjisini alarak bakmak istiyorum ben insanlara. Ben öyle ses kaydıyla, mesajla uğraşamam valla. Enerjisini aldığım kişiye bakımı çok severim. Ve lütfen görüntülü tercih eden kişiler yazsın. Yardımcım Derya her türlü size yardımda bulunacak canlarım. Oo, boğalar bu ne böyle? Kılıç beşlisi, vay kılıç dokuzlusu, ne yaşadınız canlarım benim. Ay Allah yardımcınız olsun. Boğaları ikizler kova terazi, yükselen ikizler kova terazi ile ciddi sıkıntıları. Boğaları yengeç balık akrep, yükselen yengeç balık akreple problemli. Ve vallahi toprakları da gösteriyor yine. Boğa başak oğlak, yükselen boğa başak oğlak. Şimdi hemencik bakımımıza geçmek istiyorum. İlk kartımıza bakalım. Rahibeyi çıkardı. Boşuna kaybettiğim bazı zamanlardan bahsediyor burada. Güzel gelişmeler, vicdanlı bir harekette bulunacağını gösteriyor veya böyle olabilir. Vicdanını rahatsız eden, sana huzursuzluk veren bazı şeyler var. Onun üzerine gideceği bir dönemden bahsediyor. Burada ayın 16'sından itibaren sevgili boğa ve yükselen boğa, Haziran 15-30 bakıyoruz biz. Sevgili boğa ve yükselen boğa uzun zamandır plan ve proje yapıyor ama harekete geçememe, hareket etmemeden bahsediyor. Ama ayın 16'sında harekete geçme ve bileceğin bazı konular, açıklanması gereken bazı konularla ilgili önemli gelişmelerin ve sırların ortaya çıkacağından bahsediyor. Ve bu duruşmayla beraber bir kafa karışıklığı yaşayacağını gösteriyor. Ortak işlerde çalışan boğalar işle alakalı kararsızlıklar ve değişimlerden bahsediyor. Ne yapacağını bilmiyorsun. Sıkıntılı bir dönemin gelişinden bahsediyor. Buradaki önemli gelişme nedir? Saf seçmek zorunda kalıyorsun ve karar veremediğini gösteriyor. Oturup konuşmalar ve ortak işlerde sanki bazı sırların açığa çıkması, dediğim gibi sizin kafanızı karıştıran bazı olaylarla ilgili üstüne gitmeniz gereken ve bu kişinin bizzat kendinden alacağınız açıklamadan bahsediyor. Bu iş de olabilir, aşk da olabilir. Ama sevgili boğalar yolla alakalı sıkıntılar yaşandığını gösteriyor.
Şimdi ayın 21'i eğer yol yapmak istiyorsanız özellikle ayın 15 ile 21 arasında bir yolculuk yapmamanızı tavsiye ediyor kart. Aksi halde sıkıntı yaşayacağınızı gösteriyor. Bak tekrar ediyorum. Ayın 21'i ve pardon 15'i ve 21'i arasındaki sürede hiçbir şekilde yolculuk yapmamanız gerekiyor. Arasındaki sürede demişim yahu, 15'i ve 15'i o 21'ine kadar olan, evet doğru söylüyorum da, 15'i 21'ine kadar olan süre. Ay ben kafayı yedim canlarım. Doğru. Şimdi burada yol yaparsanız eğer diyor ki bazı sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Bunun ikinci açıklaması nedir? Sanki bulunduğunuz yerde size çok ciddi haksızlıklar yapıldığını gösteriyor. Özellikle işle alakalı. Bak %70 işi gösteriyor. Şimdi genel baktığımız için %70 işi gösteriyor. İşle alakalı sıkıntılar, kaygılar ve üzüntüler içerisinde hak etmediği muameleyle karşı karşıya olduğunu gösteriyor. Belki de işten çıkarılma ve işten ayrılma yaşayabilirsin. Dediğim gibi ayın 15'i ile 21 arasındaki süreye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Uslu durmanız, kavga tartışmalara karışmamanız, işinizde bir sıkıntılar ve bir iş değişimi yaşayabilirsiniz. Bunu söyleyeceğim size. Burada ne var? <clears throat> Aa, bak iki kartın ikisi de aynı şeyi söylüyor. Bak yolculuktan bahsediyor. Yolculuktan bahsediyor. Sanki bazı konularda, bazı ilişkilerde kopmalar, kesin tavırlar ve yolculuk yapan, seni bırakıp giden kişiye karşı olan üzüntün, haksızlık, adaletsizlik, işten ayrılma ve bunu yaşayacağınızı gösteriyor. Bak yine de söylüyorum, 15'i, 17'si ve 21 arasındaki sürede çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer yolculuk da yapmak istiyorsanız bu dönemlerde kesinlikle yolculuk yapmamanız gerekiyor. Erteleyin canlarım, tamam mı? Benden söylemesi sevgili boğalar. Şimdi burada ne var? Yeni başlangıçlar yapabilirsin. İşle alakalı yeni değişimler sanki boğayı öfkeli gösteriyor. İnada binmiş durumda. Boğa çok inada binmiş durumda. Yani canını yakmışlar. Dibine kadar canı yanmış ve şu anda da bir inat durumundadır. Geri dönüşü yok artık. İleriye doğru devam edeceğini gösteriyor boğa ve yükselen boğanı. Ve bu ayın 16'sında çok güzel hareketlerde bulunacağını, senin şansının bahtının açılması, atama alabilirsin, değişim yapabilirsin. Bu değişim ve kökünden olan değişim senin hayatını değiştirecek enerjiden bahsediyor. Şimdi burada ayın 23'ünden sonraki süre içerisinde hayatında olan bazı olumsuzluklar ve kırgınlıkların üzerinde olan bir olumsuzluk var. Bir negatif enerji sanki kitlenmişin gibisinden gösteriyor. Açılacağını gösteriyor. Hiç merak etme, 23'ünden sonra rahatlama, değişimler, yeni başlangıçlar yapabilirsin sevgili boğa ve yükselen boğa. Burada iletişim gösteriyor. Burada ne gösteriyor? Beklentin olan bir kişiden, gözlemlediğin, Bu iş de olabilir, aşk da olabilir. Çünkü genel bakıyorum ben. Beklentin olan kişiden veya beklentin olan yerden. Belki beklentin var, bir vize bekliyorsun, bir evrak bekliyorsun, sevgilinden ayrısın, ondan mesaj bekliyorsun, işinden ayrılmışsın, işinden bir teklif, geri çağrılma bekliyorsun. Çok iletişimi bol olan ve 23'ü 28'i arasındaki sürede 18'i de 18'i var, 23'ü 28'i bu dönemlerden bahsediyor. Geri dönüş yapacağı, senin gözlemlediğin, beklediğin o haberi alacaksın ve o haberle kesinlikle çok mükemmel bir başlangıç yapacağını gösteriyor. Durmadan atılacağın yeni imzalar. Bak, durmadan harekete geçme diyor. Uzun zamandır bekledim. O da elime kavuştu. İşte zamanı size söyledim ve bu haberle beraber bir harekete geçme. Harekete geçiyorsun. Bu taahhüt diyor. Taahhüt nedir? Eminlik. İmza atabileceğin bazı şeyler olabilir. Sana yeminli bir, hani notere geliriz taahhüt verilir ya, taahhüt ediyorum. Bana hamilik yapıyor. Bana şey veriyor yani. Eminlik veriyor. Emin olabilirsin diyor. Bu hareket ettiğin şey neyse onunla bir hayatının değişmesi ve bir yerlere imza atacağın, emin olacağın bir şeyden bahsediyor. Önemli midir? Gayet tabii önemlidir. Şimdi burada ne var? Gücünü toplayacağını gösteriyor. Güç kralı ile tılsım sekizisini çıkardı. Ayın 28'inde hareketlenme, gücünü toplama, ortak işlerde hareketlenme, iş hayatında olumlu gelişmeler veya atama bekliyorsan, yükseliş bekliyorsan, iş bekliyorsan yükseleceğini gösteriyor. Sevgili Boğa ve yükselen boğa. Burada ayın 24'ünde bir ego tartışması, özellikle hava grupları ikizler, kova, terazi ve yükselen ikizler, kova, terazi ile aranızda bir tartışma çıkabilir. Karşılıklı egodan bahsediyor. Onun size ego yapması, özellikle duygusal hayatınızdan bahsediyor. Aranızda bir ego tartışmasından bahsediyor. Bir kavga, bir tartışma olabilir. Dikkat etmenizde fayda var. 24'ünü gösteriyor burada. Abo, bu çok güzel bir gerçekten olağanüstü iki kartı bir arada çıkardı. Dünya kartı ve tırmanış. Tırmanış nedir? Çok emek sarf ettiğin ve bazı istediğin yere ulaşamadığın bir şeyler varsa, hiç fark etmez hayatında hangi istediğin bir şey varsa ulaşamadığın, ondan bahsediyor. Ayın 17'si ve 27'si o kadar muazzam gelişmeler olacağını gösteriyor ki. Tırmanış nedir? Zafere ulaşma, başarıya ulaşma, istediğini elde etme ve rahatlama. Artık onun ötesi yok. Ben hangi konuda niyet ettiyseniz, Rabbim ne olur benim bu işim olsun da daha başka bir şey istemeyeceğim senden dediyseniz, O işe ulaşma ve yükselişinizi gösteriyor. Bu zirve kartı veya tırmanış kartı. Kendi emeğin ve kendi çabanla bazı yerlere, bir yerlere gelme isteği, bir sürü kişilerin seni rahatsız etmesi ve bir sürü kişilerin seni motivasyon olarak aşağıya çekmesine rağmen istediğin noktaya ulaşacağını gösteriyor kesinlikle. Ve bunun üzerine çıkan dünya kartı, emin olabilirsin. Dünya kartı bütünleşmedir. Ayrılıktan bahsetmez. Sıkıntıdan bahsetmez. Bak görüyor musunuz? Bütün enerjiler var burada. İkizler, Kova, Terazi, Koç, Aslan, Yay, Yengeç, Balık, Akrep, Boğa, Başak, Oğlak. Bütün zodyan bütün burçlarını çıkarmış burada. Ve bunun üzerine çıkan dünya kartı senin enerjinin değişeceğini, hayatında olası rahatlamalar 7'li vakitlerde 17-27, biz 30-15 baktığımız için orada kaç 7 var? 17-27 var. 2 tane. Bu dönemlerde büyük gelişmeler, büyük başlangıçlar, ortak işler yapma isteği, birinden bir şey bekliyorsan ulaşılamaz olan birisinden kesinlikle bunu alacağını gösteriyor. Sevgili boğa ve yükselen boğalar. Şimdi kahveciğimize bakalım. Bakalım kahvede ne var sevgili boğalar? Kahvenin içerisindeki gözü gördün mü? Ay, nazarınız var. Çok ciddi nazar. Abo, buraya bak. Bak. Gördün mü? Görüyorsunuzdur. Üzerinizde çok ciddi bir negatif enerji. Bak boğalar çok güzel çekici burçlardır. Çünkü Venüs'ün yönetimde olduğu için boğa bakımlıdır. Kendine dikkat eden burçlardır. Ve özellikle dikkat çeken burçlardır. Onun için bayağı bir nazarlarınız var. Bayağı yani 2, 3, 4, 5, 6 tane göz var burada. Pes yani. Ve kahvenin dibinde de keza aynı şekilde boğa sanki bir bunalımda olduğunu gösteriyor. Bir çıkmazda. Bak kartlarda da aynı şeyi gösteriyor. Bu bunalımda ve çıkmazda olması boğanın değişme. Yedili vakitlerde 27-17 burada da aynı şeyi çıkarmış. Değişim olacağını, hani kadersel değişim olur ya, kader çarkı değişim, onu gösteriyor. Ve özellikle ilişkilerinde ve maddi durumlardan yana kesinlikle bir değişim olacağını gösteriyor. Şimdi burada isminde A harfi, F, T, Y harfi olan isim ve soy isminde boğa ve yükselen boğalarda burada bir fil çıkmış. Fil çok bereketli bir hayvandır ve filin üzerinde bir yükü var. Yük nedir? Şans, fırsat, maddi olarak rahatlama döneminden bahsediyor. Bu dönemde bunu size getirmesi. Bak net bir fil çıkarmış yani üstünde de bayağı kalabalık bir şeyler var. Bu senin şansındır. Maddi anlamda rahatlama, iş fırsatları, ortak işlerde zafer ve başarıdan bahsediyor kesinlikle. Bu da beşli vakitleri gösteriyor. 25'i, 15'i ve 25 arasındaki süreyi gösteriyor. İlişkilerinde sıkıntı yaşayanlar, özellikle yengeç, balık, akrep ve yükselen yengeç, balık, akrebi gösteriyor burada.
Bir de ateşten bahsediyor. Koç aslan yay ve yükselen koç aslan yay ilişkilerinizde sıkıntılar var. Üçüncü kişilerin müdahalesi var. Sıkışıp kaldığınızı gösteriyor. Bu ayın 28'ine kadar devam eden bir sıkıntıdır. Ayın 28'inde mükemmel gelişmeler. Bu burçlarla sıkıntınız varsa kesinlikle rahatlayacağınızı gösteriyor. Şimdi burada sevgili boğa ve yükselen boğalar, işle alakalı gerginlikler var diyor. Senin yardım ettiğin, senin güvendiğin kişi tarafından sanki bir ihanet, bir yalan dolanla karşı karşıya kaldığını ve burada çok kendini suçladığını ve 4 vakittir böyle devam eden bir enerjiden bahsediyor. Burada kendini suçladığını gösteriyor. Yani ben bu kadar emek sarf ettim sana, ben bu kadar iyilik yaptım sana, neden bunu? İnsanlar nankör yahu, vallahi nankör. Nankör, kime yardım ediyorsan geri dönüşü, yani yüzdeye bakarak söylüyorum, %70'i kime yardım ediyorsan, kime candan içten davranıyorsan problem oradan çıkıyor zaten. Burada boğa burçlarının sanki ailesiyle ilgili bir olumsuzluk yaşadığını, kavgalı tartışmalı bir dönem. Yani boğayı biraz agresif gösteriyor. Boğalar kolay kolay agresifleşen burçlar değil ama bu dönemlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçekten motivasyonunuz düşüktür. Ayın 25'ine, ayın 27'sine kadar birazcık sabırlı davranmanız gerekiyor. 27'si 25'inden sonra kesinlikle kadersel bir değişim ve enerji değişiminin gelişinden bahsediyor. Sevgili boğa ve yükselen boğalar. Şimdi burada neler var? Kahvenin içerisini bayağı sıkıntılı gösteriyor boğanın. Üzerinde bir ağırlıkla beraber bir sanki çıkmazda olduğunu gösteriyor. Hiç merak etme çiçeklerim benim, güzel boğalar. Az bir zaman sabırlı davranmanız gerekiyor. Çok fazla da kimseye inanmamanız gerekiyor. Hep peşinizde sizi rahatsız eden insanlar yardım ettiğiniz ve güvendiğiniz kişileri gösteriyor. Bir şey söyleyeceğim sevgili boğalar, bu kadar nazar ve ağırlık olmaz. Gerçekten kendinize bir kurşun döktürmeniz, bir okuyu okumanız, temizlenmeniz ve arınmanız gerektiğini bas bas bağırıyor kahve, benden söylemesi. Işık yolu var mı? Kesinlikle var. Özellikle dişil boğalar, hanım boğalar ve yükselen boğalar çok aşırı sıkıntılar var diyor. Üstünüzdeki bu negatif enerji sizi mutsuzluğa, yeme bozukluğu, uyku bozukluğu, yani hiçbir şey sizi mutlu etmiyor farkındaysanız. Neden? Üstünüzdeki bu negatif enerjiden dolayı diyor. Sabırlı davranmakta fayda var. Olumsuz bir şey, ciddi olumsuz bir şey zaten bunun dışında görmedim de. Hani sağlıkta filan çok ciddi sıkıntılar görmüyorum, kalıcı bir problemler Allah'ın izniyle. Maddi konuda rahatlama var bu arada ama ikili ilişkiler, aşk ve ilişkiden yana gerçekten özellikle böyle darbeler darbeler üzerine yemiş olan boğa, çok üzgün ve mutsuz gösteriyor. Ama dediğim gibi rahatlayacağınız döneminde tarihini size söyledim. Biraz sabırlı olmanızda fayda var sevgili boğa ve yükselen boğalar. Ya bir üç kart daha çekmek istiyorum. Farklı bir üç kart çekeceğim. Dıştan görünen içine erişemeyen, hakikate ve işin özüne ulaşamayan, tekrardan öteye gidemeyen. İşte aynı bak enerji olarak farklı bir şey çıkartayım diyorum. Aynı enerjiyi veriyor. Diyor ki ne yaparsam yapayım dönüp dolaştığım yer aynı yere geliyorum diyor. Bunu gösteriyor. Yani bu ciddi bir sıkıntı. Dıştan görünenin içine erişemeyen. Bak zaten boğalar hislerini belli eden burçlar değil. Ama diyor ki hani derler ya içim kendimi yakar, dışım özgeyi mi, böyle bir laf vardır. Aynen o durumda ne yaparsam yapayım diyor, bu durumun içerisinden çıkamadığımı gösteriyor. Güneşin ruhu çok güzel bir kart. Çok muazzam bir kart. Güneş bu durumu aydınlatıyor. Belirsizlikler netleşiyor. Yöneten olarak direksiyonun başına geçmek geliyor diyor. Neşe ve mutluluk kapıda diyor. Çok güzel bir enerjinin gelişini zaten ay sonuna doğru ayın 20'si ile 10'u arasındaki sürede değişiklikler olacağını gösteriyor. Bu tilkilerden, bu tamakkar menfaat peşinde koşan, kurnazlık yapan, kandıran insanlardan uzak durmanız gerekiyor. Sizi yıkan başkalarına güvenmenizdir. Sizi yıkan iyi niyetiniz ve adil ve adaletli düşüncenizdir. Bunu yapmasanız her şeyin düzeleceğini gösteriyor. Çevrenizde çok tilkiler ve kötü insanlar, kötü negatif enerjiler var ve burada çıkan tilki metaforuyla da onu onaylıyor sevgili boğalar. Evet canlarım, videomu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Sizi çok seviyorum sevgili boğalar. Rabbimin tüm güzellikleri sizlerin olsun. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.